Ankara Nallıhan ilçesi Çayıran Mahalle Muhtarı Mustafa Kara. Mahallemde su sıkıntısı büyüktür. Bu sıkıntımı ASKİ Genel Müdürlüğü can suyumu vererek gidermiştir.
Ankara ilinin Nallıhan ilçesi Kuruca Mahalle Muhtarıyım. Mehmet Demir ben. Köyümün adından da belli olduğu gibi yıllarca susuzlukla mücadele ettik. Bu arada suyu da kavuştuk.
Ankara Gölbaşı Ayboz Mahalle Muhtarı Şenol Ercan. on yıldır devam eden su sorunumuzu sağ olsun Mansur Başkanımız ve ASKİ Genel Müdürümüz Erdoğan Öztürk Bey halletmiştir. Teşekkür ederiz.
Ben Ankara Gölbaşı Günalan Mahalle Muhtarı. İsmim Şener Karatay. Bizim mahallemizin içme su sorunu vardı. Mansur Başkanımız geldiğinde, ziyaret ettiğinde Gölbaşı'na bizlere söz verdi. Bu sorunumuz büyük ölçüde çözüldü.
Gölbaşı Mahmutlu Bahçe Mahallesi Muhtarı Ergin Koç. Köyümüzü suya kavuşturdu.
Ankara Gölbaşı Selametli Şehit Emrah Mahalle Muhtarıyım. İsmim Harun Keskin. Mahallemizi suya kavuşturduğu için ayrıca teşekkür ederim.
Kutlu Bütüner. Ankara Ayaz Çanlı Çiğdemci Mahallesi Muhtarıyım. ASKİ Genel Müdürlüğü'nce sondaj kuyumuz vurulmuştur. Teşekkür ediyorum.
Ben Yukarı Çavundur Mahalle Muhtarı Osman Demirtaş. elli yıllık olan su sıkıntısını bu sayede atlatmış olduk. Alabileceği en büyük hizmeti Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne almış oldu. Teşekkür ederim.